Garibe Gezer'le ilgili biz suç duyurusunu yaptığımızda işkence ve cinsel saldırı olayı nedeniyle dosya gizli değildi. Yani bizim görmemize açıktı. Garibe hayattayken Garibe'nin ifadesini dahi almadı savcı. Deliller bizden gizlendi ve apar topar, yani Garibe'nin ölümünden yaklaşık 15 gün içinde de dosyayı kapatarak takipsizlik kararı verdi. Aslında biz delilleri inceleyemedik. Görüntü kayıtları bize kırılarak, CD kırılarak teslim edildi. Hiçbir görüntüye ulaşmamızı istemediler. Zaten görüntü dedikleri de 2 dakikayla sınırlı. Oysa Garibe Gezer 21 Mayıs, 24 Mayıs ve 6 Temmuz tarihlerinde saldırıya maruz kaldı. Ve bütün bunların görüntüleri kaybedildi açıkçası. Bunun dışında savcı Garibe'nin abisiyle yaptığı görüşmenin, telefon görüşmesinin Kürtçe çevirisini yaptırtmış. Burada Garibe isyan edercesine abisine anlatıyor yaşadıklarını. Bütün bunları savcı hiç değerlendirmiyor. Dosyada Garibe'nin gördüğü işkenceye dair tanıklık yapan diğer mahpusların ifadeleri var. Bunları hiçbir şekilde değerlendirmiyor ve maalesef ki deliller arasında Durmuş Anuçin isimli bir seri katilin, seri katil olarak bilinen ve tutuklu olan birinin yazdığı iğrenç bir mektubu deliller arasına koyuyor. Biz bu takipsizlik kararına tabii ki itiraz edeceğiz. Çünkü hukuk vicdanından ve hukuk tekniğinden tamamen uzak bir karar. İtirazımızı yapacağız. Garibe'nin ölümünden sonra bu dosyaya gizlilik kararı getirildi. Buradaki amaç hem Garibe'nin şüpheli biçimde ölümü hem gördüğü işkence ve cinsel saldırı olaylarıyla ilgili delillere biz avukatların ulaşmasını engellemek. Yani yasa dışı bir biçimde dosyayı kapatmak amacıyla bu gizlilik kararını getirdi. İfadesini dahi almamıştı savcı. Sadece Kocaeli Adli Tıp Şube Müdürlüğü'ne sevk etmiş Garibe'yi. Orada doktorun raporu var. Garibe yaşadıklarını tüm ayrıntılarıyla doktora anlatıyor. Ancak doktor diyor ki bu yeterli değil. Adli Tıp 2. İhtisas Kurulu'na sevk edilmesi gerekir. Bir tek bu var. Garibe hayattayken sadece bu yapılmış. İfadesini dahi almamış. Ancak Garibe'nin ölümünden sonra 15 gün içinde kendine göre bütün delilleri toplayarak, istediği gibi bu delilleri değerlendirerek, delillerin bir kısmını yok ederek takipsizlik kararı veriyor. Zaten bu tür dosyalarda, yani kamuoyu vicdanını ilgilendiren bu tür dosyalara gizlilik kararı konulması zaten delillerin kamuoyundan gizlenmesi için, hem avukatlardan hem kamuoyundan.
Nasıl işkence ve cinsel saldırı dosyasına takipsizlik kararı verdiyse amaçları Garibe'nin şüpheli bir şekilde ölümüne de aynı şekilde takipsizlik kararı vermek. Amaçları bu. Ama biz Garibe'nin ailesinin avukatları olarak sonuna kadar devam edeceğiz. Yani görüntüleri vermemeleri, CD'yi kırmalarındaki tüm amaç delilleri karartmak ve yok etmek. Bunun dışında başka bir amaç yok. Ben 30 yıldır insan hakları hareketi içindeyim. Hukukun bu kadar yerlerde olduğu, bu kadar süründüğü, hukuksuzluğun bu kadar tavan yaptığı başka bir süreç hatırlamıyorum. İtirazımızı hazırlıyoruz. 2 gün içinde tüm dosyayı çünkü incelemek istiyoruz, hiçbir delili kaçırmadan ve bu hafta içinde itirazımızı yapacağız. Garibe Gezer belki yaşamını yitirmiş olabilir ama hala bir şeyleri öğretmeye devam ediyor. O nedenle kadınların belki de Garibe Gezer'in bu isyancı kadın tavrını kendilerine örnek almaları gerektiğini düşünüyorum. Kesinlikle sonuna kadar mücadele etmek gerekiyor. Yani bizler zaten Garibe Gezer ailesinin avukatları olarak tüm tanıkların dosyada dinlenmesi için elimizden geleni yapacağız.